Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından gastronomi alanında gastronomi şehirler ağına dahil edilen Hatay'ın yöresel lezzeti keşir dolması yapılışı ile dikkat çekiyor. Sert yapısı ile bilinen mor havuç, dolma için ilk olarak tornada oyuluyor.
Yine biz size oymaya getirttik.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, tam mevsimi aslında ve havuçlarımız çok güzel.
Aynen. Aynen, aynen. <laughs> Orada yap, o oyan yok. Yani düşünün, ben Antakya'da benden başka şu havucu oyan kimse yok.
Ha, evet. Evet.
Geçmişten bugüne gelen bir kültür olan Hatay'ın yöresel lezzeti keşir dolması olarak bilinen mor havuç dolması, lezzetinin yanı sıra hazırlanma şekliyle de dikkat çekiyor. İçi kıyma, pirinç ve farklı baharatlarla doldurulan sert yapısıyla bilinen mor havuç, ağaç tornasıyla oyuluyor. Babasından devraldığı mesleği devam ettiren torna ustası Mevlüt Tartma, havucu oyarken görenlerin şaşırdığını belirterek şöyle konuştu.
Dolması bu dededen, babadan bir en son ben bu işi yapıyorum. Bu Antakya'da benden başka bu havuç oyan kimse yok. Ve bu sadece bizim Antakya'ya özgün bir yemek türü. Şu anda Antakya'da olan, Antakya'da İstanbul'da lokanta açan bir arkadaşımız bu yemeği İstanbul'da bu şey yapıp oyup oraya gönderiyoruz. Yani bizim yemeğimiz başka yerlerde artık tanıtmaya başladık. Hatta şehir kulübünde haftada bir gün bu yemeği yapıyorlar. Yapan daha önce annelerimiz, babalarımız, yani eski insanlar bunu biliyor ama şu anki bile şeyler, gençler bu yemeği bilmiyorlar. Hatta bazı müşteriler geliyor, oyarken bile şaşırıyorlar. Havucun ilk defa burada oyulduğunu bile gören yok. Yok, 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 benden başka artık bundan sonrası bu havucu yok, yok. Yok yani öğrenecek kimse yok. Yani siz şimdi gençlere gelip de deyin şu havucu oyun, kimse oymaz yani, gülümserler en azından insana.
UNESCO Gastronomi Evi kurucularından Profesör Doktor Nazan Savaş, mor havucun Hatay'a özgü olduğunu ve besin değerinin yüksek olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Evet, e, keşir dolması bir diğer deyimiyle e, mor havuç dolması. Mor havuç aslında buraya özgü bir havucumuz. E, aslında e, rengini veren e, şey çok değerli, besin değeri de çok değerli, vitamin değeri de çok değerli bizim için. A- ayrıca da e, antioksidan özelliği var. Şimdi tabii bu keşir dolması, yerel halk adıyla keşir dolmasının yapımı çok ilginç. E, Mevlüt Bey belki de e, Türkiye'de, hatta belki de dünyada e, havuç oyan tek tornacıdır. O nedenle de e, duvarı mora boyanmıştır tornacının duvarda. Diğer taraftaki e, duvar da aynı şekilde.
UNESCO Gastronomi Evi Mutfak Şefi Süleyman Demirel ise havuç çok sert olduğu için tornacıda oyulması gerektiğini söyleyerek şöyle konuştu.
Evet, anlatayım kısaca. E, keşir dolması, mor havuç dolması bu yöreye özgü bir havuçtan yapılıyor. E, içerisindeki yapısı bayağı odunsu ve sert olduğu için buranın özel çıkrıkçılarında, tornacılarında oyulur. Daha sonra e, yıkanır, dışı sıyrılır. İçerisine pirinç, kıyma, Orta yağlı dana kıyma, sarımsak, soğan, e, arzuya göre baharatlar. Mesela biz karabiber, nane, tuz kullandık. E, nar ekşisi veya eklenir, karıştırılarak doldurulur. Kısık ateşte yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirilir. Daha sonra servis edilir. Şimdi şöyle e, içerisinde değişik baharatlar ve ekşi e, gibi e, şeyler olduğu için daha sonra suyu yanında servis ediliyor. Kaseye ekleniyor. Dolmanın yanında da servis edilebiliyor. Çorba niyetine içilebiliyor. Yani çok değişik tepkilerle karşılaşıyoruz. Aslında buraya gelip bizimle e, söylüyorlar hani havucun dolması mı olur gibisinden tepkilerle karşılaşıyoruz ama e, yani Antakya mutfağı çok zengin. Bunu da geçmişte bu şekilde e, bulup bu mutfağı kazandırmışlar.